Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Masallarda Keloğlan'ı sevenler pek çokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Masallarda Keloğlan'ı sevenler pek çokmuş. Keloğlan, Keloğlan hayatı, Beleş olan Keloğlan, Keleş olan hayatı, beleş olan ter.
Merhaba çocuklar. Göztepe Gönüllüleri Çocuk Komitesi'nin hazırladığı bir masal saatinde yine beraberiz. Evet, şarkıdan dinlediğiniz gibi çok güzel, sıra dışı bir masal kahramanına ait bir masal anlatacağım bugün size. Evet, Keloğlan. Şarkıdaki gibi acaba Beleşoğlan mı? Acaba Güleçoğlan mı? Acaba nasıl biri? Gerçekten keleş mi? Diye düşünebilirsiniz. Evet, adı gibi Keloğlan, yani saçı olmayan bir oğlan bu. Anasıyla yaşayan bir oğlan. Birçok masallar var onunla ilgili. Çok güzel, onu çok güzel anlatan masallar. Şimdi ben bir tanesinden söz edeceğim size. Başlayalım mı o zaman? Bir varmış, bir yokmuş. Dünyanın fakiri de zengini de pek çokmuş. Uzak köylerden birinde bir zamanlar Keloğlan'la anası yaşarmış. O yoksul köyde. Kendileri de çok yoksulmuş. Çok önceki dedelerden kalma, kırık dökük iki katlı bir evde, artık kapıları tutmayan, duvarları dökülen o evde mutlu mesut yaşarmış Keloğlan an- anasıyla. Keloğlan'ın anası koyunlardan topladığı yünleri çıkrıkla iğirir iğirir, sonra da iplik haline getirir. Sonra da onları pazara götürür satarmış. Bazen de örermiş, dokurmuş, bazen iplik olarak satarmış da evin yiyecek ihtiyacını karşılarmış. Keloğlan ne yaparmış dersiniz? Keloğlan bütün gün evde bir o yana bir o yana devrilir dururmuş. Her sabah gün doğumunda annesi yanına gelir. "A oğlum, hadi kalk oğlum, güneş doğdu oğlum, biraz hareketlen oğlum" dermiş. Bizim Keloğlan da "Ay anne beş dakika daha" deyip öteki yanına dönermiş. Sonra öğlen olurmuş. Annesi mis gibi yaptığı çorbayı getirir. "Hadi oğlum, ye oğlum, kuvvetlen oğlum. Sonra da biraz çık bahçede dolaş, çiçekleri sula oğlum" dermiş de bizimki de kalksam mı, kalkmasam mı? Acaba ne yapsam? Çiçekleri sulasam mı, sulamasam mı? Kalkayım kalkayım, birazdan kalkayım dermiş. Annesi üzülmesin diye onun getirdiği çorbadan iki kaşık içip sonra ay kalkayım kalkayım da biraz dolaşayım. Ama kıpırdamazmış. Kalkayım kalkayım da Annem istedi şu çiçekleri sulayayım. Ama önce biraz sindireyim de öyle sulayayım dermiş. Sonra da ay biraz daha dinleneyim, çok yoruldum deyip öteki tarafa devrilirmiş. Onun bu haliyle köylü de birazcık şakalaşırmış. Özellikle kel olmasına çok takılırlarmış. Birçok zaman da onu ciddiye almazlarmış. Ama Keloğlan hiç onların sözlerine aldırış etmez. Benim saçım yok ama deyip alnına, saçına şaplakları yapıştırır. Aklım çok dermiş. Günler böyle aka geçe dursun. Bir gün Keloğlan'ın annesi çok hastalanmış. Eli ayağı tutmaz olmuş. Oğlunu yanına çağırmış. A benim Keloğlum, aman da keleş oğlum, yan gelip yatan oğlum. Bak artık iyice yaşlandım, kocadım. Hadi biraz bana yardımcı ol. Bak e, iplikleri eğiremiyorum, yürüyemiyorum, dışarı çıkamıyorum. Artık kilerde de yiyecekler tükenmeye başladı. Hadi oğlum sen de biraz hareketlen, köye doğru git. Belki yapacak bir iş bulursun. Üç beş kuruş kazanır eve yiyecek getirirsin. Hadi oğlum deyince bakmış bizim Keloğlan pabuç pahalı. Annesi gerçekten kalk- kalkacak durumda değil. Eh madem artık öyle kalkayım mı kalkmayayım mı diyecek hali de yok. Hemen bizim oğlan kalkmış, cepkenini giymiş, kasketini takmış. Sabah erkenden evden dışarı çıkıp o tozlu köy yolunda yürümeye başlamış. Ama ne yapacağını bilemiyormuş. Ne iş yapacağını da bilemiyormuş. Başlamış kendi kendine o meşhur türküsünü söylemeye. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok palanı, doğruluktur benim özüm, hiç sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, üç beş tavuk bir de inek, her gün kel kafama konar, evsiz kalmış birkaç sinek. Söyleye söyleye türküyü epey bir yol kat etmiş. Sonra köyün dışında büyük bir çiftliğin önüne gelmiş. Burası büyük bir çiftlik, belki yapılacak iş vardır. Bir sorayım demiş. Çiftliğin kapısından kafasını uzatmış. Buralarda yapılacak bir iş var mı? Demiş. İçeriden seslenmişler. Pek yok. Ama gel bari tarladaki e, ayrık otlarını temizle deyince bizim Keloğlan sevinçle hemen içeri girmiş, cepkenini asmış, kasketini asmış, kollarını sıvamış. O güneşin verdiği sıcaklıkla o temiz havayı ciğerlerine çekince çocuklar Keloğlan'a bir çalışma isteği gelmiş. Başlamış otları yolmaya, yolmuş yolmuş kenara istiflemiş, yolmuş yolmuş kenara istiflemiş. Buğday tarlası bir rahatlamış.
Buğdaylar başaklarını yukarı doğru dikleştirmiş, nefes almış. Bütün gün böyle çalıştıktan sonra akşama doğru artık evine gitmek için çiftliğin kapısına doğru yürüyünce çiftlik sahibi çiftçi onu kapıda karşılamış. Keloğlan, çok güzel bir iş çıkardın. Bütün başaklar rahat etti. Tarla tertemiz oldu. Al sana gümüş para. Git bununla anana yiyecek al. Bir güzel karnınızı doyurun. Olmaz mı? Demiş. Bizim Keloğlan da o parayı sıkı sıkı elinde tutmuş. Çocuklar, hayatında ilk defa para kazanmış ve evine, annesine yiyecek götürecekmiş. O sevinçle türküyü daha sevinçle söyleyip söyleyip yürümeye başlamış. Yürümüş yürümüş. Evlerine yaklaştığı bir sırada tam derenin kenarından geçerken aklına parlak bir fikir gelmiş. Bir bakmış derenin içinde kırmızı kırmızı koca koca balıklar zıp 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 zıplayıp duruyorlar. Bir elinde para, demiş ki bir elim boş gitmesin. Hemen o balıklardan birini alayım, eve götüreyim. Annemle akşam bir güzel balık kızartır yeriz, epeydir de yemedik demiş. Hemen dereye doğru yürümüş. Elinde sıkı sıkı para, o zıplayan balıklara doğru elini uzatmış, hop yakalayıvermiş. Çok sevinmiş Keloğlan. İki eli dolu gidecekmiş annesine. Tam o sırada geri geri çıkarken üstü yosun dolu kaygan bir e, çakıl taşına ayağı takılmasın mı? Sendelemiş, dengesini kaybetmiş, kendini bırakmak zorunda kalmış. Hem ıslanmış dereye düşmüş, hem elindeki para fırlamış, balık zaten kaymış gitmiş. O ıslak haliyle şıpır şıpır sularla anasının karşısına çıkmış, başına geleni anlatmış. Ne dersiniz? Annesi kızmış olabilir mi? Annesi çocuğuna sevgiyle bakmış. Ah oğlum, keleş oğlum. Ah aman da birazcık becerikli oğlum. Bir dahaki sefere sen yarın git gene o çiftliğe. Bu sefer ne verirlerse cebine koy gel demiş. Ertesi gün gün doğumunda yine bizim Keloğlan cepkenini giymiş, kasketini takmış, başlamış yolda yürümeye. Gene o ben bir garip Keloğlanım diye türküyü söyleye söyleye çiftliğin önüne gelmiş. Gene içeriye uzanmış. Yapacak bir iş var mıydı? İçeriden seslenmişler. Pek yok. Ama hadi gel bari bahçeyi sula. Keloğlan hemen girmiş. Çok güzel bir işmiş. Aslında bahçe sulamayı yapmamış ama yine de en sevdiği işlerden biriymiş. Ceketi cepkenini asmış, kasketini çıkarmış, kollarını sıvamış, birden dirilmiş çocuklar. O tembel Keloğlan'ın içinden bir çalışkan Keloğlan çıkmış. Hemen hortumu almış, bir güzel sulamış, sularken de türküsünü söylemiş. Sonra o çiçeklerin kuruyan yapraklarını ayırmış, bahçeyi bir güzel temizlemiş. Çiçekler mis gibi kokularını yaymaya başlamışlar. Renklerini daha parlak gösterir olmuşlar.
Akşamüstü de evine gideceği zaman çiftçi gene karşısına dikilmiş. Keloğlan, bugün de çok güzel bir iş çıkardın. Çiçeklerin yüzü güldü. Bugün sarı kızdan çok güzel, tertemiz, mis gibi bir süt aldık. O sütü de al sana veriyorum kocaman bir şişe. Bunu götür, annenle akşam içersiniz demiş. Keloğlan çok sevinmiş. Yine bir şey kazanmış, yine bir yiyecek götürecekmiş eve. Tam yola çıktığında birden annesinin öğüdü gelmiş aklına. Ne demişti? Ne verirlerse cebine koy demişti. Hemen sütün yarısını bir cebine boşaltmış. Kalan yarısını da öteki cebine boşaltmış. Türküsünü söyleye söyleye gitmiş. Eve varınca bir görmüş ki ceplerdeki sütler onu arkasından takip ediyor. Onun yanında kalan sadece süt lekeleri. Anasına demiş ki anacığım senin öğüdünü tuttum ama bu sefer de böyle oldu. Ne dersiniz? Annesi kızmış mı? Annesi, ah benim Keloğlum, aman da keleş oğlum, birazcık akıllı oğlum demiş. Bir daha sana bir şey verirlerse bu sefer başının üstüne koy, iki elinle sıkı sıkı tut, koştura koştura eve gel, olmaz mı oğlum demiş. Keloğlan da peki demiş. Ertesi gün gün doğumunda gene cepkenini giymiş, kasketini takmış, türküsünü söyleye söyleye yeni bir umutla yeni bir günde çiftliğin yolunu tutmuş. Gene kafasını uzatmış. Bugün de bir iş var mı acaba? İçeriden seslenmişler. Pek yok ama hadi gel patatesleri soy. Keloğlan hemen girmiş mutfağa, üstüne önlüğünü bağlamış, cepkenini kasketini asmış, almış o patatesleri, tonlarca patatesi hiç öf demeden pöf demeden incecik incecik güzel güzel soymuş, yıkamış, sıralamış, soymuş, yıkamış, sıralamış. Ahçı ondan çok memnun kalmış. Herkes onun hem türkü söyleyerek e, soymasından hem de temiz iş yapmasından çok memnunmuş çocuklar. Tam akşam olmuş kapıdan çıkarken bu sefer çiftçi ona bak Keloğlan, bugün de çok güzel iş çıkardın. O patatesleri öğlen yedik, çok güzeldi, incecik soyulmuştu, lezzetliydi. Biz de sarı kızın sütünden bugün çok güzel bir tereyağı yaptık. Al koca bir topak sana veriyorum. Al bunu annene götür, yemeklere koyarsınız, kahvaltıda yersiniz demiş, vermiş. Bizim Keloğlan da o topağı kucaklamış, tam gidecekken annesinin öğüdü gelmiş aklına. Hemen ne demişti annesi? Başının üstüne koy, sıkı sıkı tut. Hemen topağı başının üstüne koymuş, sıkı sıkı eliyle tutmuş, başlamış hızlı hızlı yürümeye. Çocuklar vücudunun ısısından, ellerinin ısısından, başının sıcaklığından, e, günün sıcaklığından Ve hızlı hızlı yürüdüğü için daha da hararetlendiğinden o tereyağlar o uzun yolda başlamış şıpır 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 erimeye. Ama bizim Keloğlan annesinin öğüdünden çıkmamış. Olsun demiş, annemin vardır bir bildiği. Tereyağlar erimiş erimiş üstünden akmış. O kel, keleş kafası iyicene pırıl pırıl olmuş. Eve geldiğinde anacığım ben senin dediğini yaptım ama bu sefer de böyle oldu demiş. Anası da ah benim Keloğlum, aman da keleş oğlum, birazcık parlak oğlum. Gene yarın çiftliğe git. Eğer bir şey verirlerse bu sefer iki kuru yaprağın arasına koy, sıkı sıkı tut, öyle getir demiş. Bizim Keloğlan yine ertesi gün o uzun yolda türkü söyleye söyleye çiftliğe gitmiş. Bugün de bana iş var mı? E pek yok ama hadi gel kümesi temizle demişler. Keloğlan hemen girmiş. Öf, o kümes ne kötü kokuyormuş. Kimse uzun zamandır temizleyememiş, yanına varamamış. Bizim Keloğlan'a iş mi yok? Hemen kolları sıvamış Keloğlan. Önce çöpleri temizlemiş, sonra bir güzel yerleri süpürmüş, silmiş. Sonra bütün kümesin etrafını silmiş. O çilli tavuklar çıtı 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 neşeli neşeli kümesin etrafında dolanmaya başlamışlar. Hele o ibibik horoz, o ibibiğini bir oraya bir oraya neşeli neşeli sallamış. Horozlar da, horoz da, tavuklar da, oradaki çalışanlar da kümesin pırıl pırıl olmasından, o kötü kokunun gitmesinden çok memnun kalmışlar. Çocuklar, çiftçi de çok memnun kalmış. Keloğlan'a dönüşte, Keloğlan bugün de kimsenin yapamadığı o zor işi yaptın. Çok güzel temizledin ama bugün sana verecek pek bir şeyimiz yok. Ancak kedi yavruladı. O küçücük kedi yavrusunu al. Akşam evde dolaşır, ananla neşelenirsiniz demiş. Avucunun içine kedi yavrusunu bırakmış. Keloğlan kedi yavrusuyla giderken annesinin öğüdü gelmiş aklına. Ne demişti? İki kuru yaprak al, elinin ar- arasında sıkıştır, getir. Keloğlan da iki kuru yaprak almış, kedi yavrusunu elinin arasında sıkıştırdığı anda birden miyav diye kedi fırlamış, onun bütün kel kafasını tırmalamış tırmalamış, sonra da kaçıp gitmiş. E bizim Keloğlan ne yapsın? O tırmıkların acısıyla, o akan sızan kanların acısıyla o uzun yolu ben bir garip Keloğlan'ım diye söyleye söyleye eve varmış. Anasına anacığım öğüdünü tuttum, bu sefer de böyle oldu demiş. Anası da ah benim Keloğlum, aman da keleş oğlum, birazcık nazik oğlum demiş. Bir daha sana bir şey verirlerse yanında ip götür, boynuna ipi dola, bağla, çeke çeke getir demiş.
Bizim Keloğlan yine çiftliğin yolunu tutmuş ertesi gün. Bugün de acaba yapılacak bir iş var mı diye seslenince, e gel o zaman bugün de ahırı temizle demişler. Ahır çok büyükmüş ve kümesten de daha pismiş, daha da kirliymiş. E Keloğlan'a mümkün mü? Hemen Keloğlan kollarını sıvamış, girmiş ahıra, çöpleri dökmüş, temizlemiş, aklamış, paklamış. Herkes çok memnun. Tam kapıdan çıkarken, Keloğlan bugün de çok zor bir iş yaptın. Kimsenin giremediği ahırı temizledin. Hayvanlar da rahat etti. Biz de mutlu olduk. Keloğlan bugün kuzu çevirme yaptık çiftlikte. E size de kocaman bir but ayırdık. Al bunu götür, ananla yahni yapın, bir güzel karnınızı doyurun demiş. Bizim Keloğlan o koca butu görünce çok sevinmiş. Tam yolda giderken annesinin öğüdü gelmiş aklına. İpi çıkarmış, butun kemiğine ipi bağlamış, yanında çeke çeke gelmeye başlamış. Sevinçliymiş. Bu sefer türküsünü sevinçli sevinçli söyleyip yürürken kokuyu duyan köpekler yavaş yavaş arkasından yaklaşıp bir tanesi bir parça koparmış. Biraz ileride öteki köpek gelmiş bir parça koparmış. Öyle öyle derken eve vardığında Keloğlan bir bakmış ki ipin ucunda küçücük bir kemik kalmış. Annesine gidip anacığım öğüdünü tuttum ama bu sefer de böyle oldu demiş. Anası da ah benim Keloğlum, aman da keleş oğlum, birazcık dikkatli oğlum demiş. Yarın gene çiftliğe git. Eğer sana bir şey verirlerse bu sefer kolunun altına al, öyle gel demiş. Ertesi gün gene Keloğlan çiftliğin yolunu tutmuş. Bana verecek bir işiniz var mı? Deyince e hadi gel bakalım gel bu sefer de evin camlarını temizle demişler. Çiftlik evinin camlarını temizle. Bizim Keloğlan en zor çıkılan camlara çıkmış, en e, güçlük isteyen işleri kolaylıkla başarmış, bir güzel pırıl pırıl yapmış camları. Sonra da akşam eve döneceği zaman Keloğlan biz senden çok memnunuz. Yaptığın bütün işleri çok beğeniyoruz. Artık sen her gün gel, her gün bu çiftlikte çalış. Ama çok uzak yoldan geliyorsun. Gidip gelmen zor olur. Al bu eşeği, her gün bu eşeğe bin gel, bu eşeğe bin evine dön. Olmaz mı? Demiş. Keloğlan bir eşeği olduğu için çok sevinmiş. Hemen eşekle birlikte evine gitmek için yola koyulduğunda annesinin öğüdü aklına gelmiş. Ne demişti? Sana ne verirlerse koltuğunun altına al, kolunun altına al demişti, değil mi? Hemen bizim Keloğlan da eşeğin boynuna atlamış, onu kolunun altına almak istemiş. Eşek ay diye bağırarak ona bir e, tekme atmış. Tepmiş eşek onu. Keloğlan sıçrayarak yana düşmüş. Bir sersemlemiş. Sonra annesinin Sözünü tutmak için yerden fırlamış, hemen eşeği tekrar kolunun altına almak için uğraşmış. Eşek gene tepmiş. O gene eşeğin e, boynuna sarılmış. Eşek onu tepmeye, o boynuna sarılmaya diye uğraşırken başlamış eşekle neredeyse güreş tutmaya çocuklar. O sırada o toprak yoldan esas o, o zamanın arabalarının geçtiği ana yola doğru döne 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 bir başlamasınlar mı boğuşmaya? Tam o sırada da ana yoldan padişahın arabası geçiyormuş. İçinde padişah bir de kızı Sultan varmış. Sultan bir çocukla bir eşeğin öyle birbiriyle boğuştuğunu görünce fal taşı gibi açmış gözlerini, şaşırmış kalmış. Sonra yüzünde bir gülümseme belirmiş. Sonra baktıkça daha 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 kahkahalarla gülmeye başlamış. Kızın gülmesi padişahın yani babasının çok hoşuna gitmiş çocuklar. Çünkü meğerse kızda gülmeme hastalığı varmış. Bu kız gülmesini bilmiyormuş, unutmuş. E, padişah babası ne şifacılar, ne hekimler, neler neler getirtmiş olmamış. Dünyanın dört bir yanına haberler salmış. Kızıma güldüreni, kızımı güldürene ne isterse vereceğim demiş. Herkes gelmiş bir şeyler denemiş de kızı güldürememiş. Ama bu harekete kız gülünce babası çok sevinmiş. Arabayı durdurtturmuş. Sonra Keloğlan'ı yanına çağırmış. Sen çok büyük bir iş başardın biliyor musun Keloğlan? Al bu altın para senin. Sen kızımı güldürdün. Oysa Keloğlan'ın hiçbir şeyden haberi yok. O sadece annesinin öğüdünü dinliyor. Al bu para senin, annen e, bu parayı güle güle harca ama bu kadarla değil. Keloğlan, bundan sonra sen her gün saraya gel. Saraya gel ki kızımla vakit geçir. Vakit geçir ki kızım hep gülsün demiş. Keloğlan da sıkı sıkı paraya yapışmış. Koştura koştura evine gelmiş. Başına gelenleri anlatmış. Al anacığım, al sana ekmek parası deyip anasının avucunun içine altını bırakmış. Anası da bu sefer ah oğlum, keleş oğlum, bu sefer bir baltaya sap olan oğlum demiş. Oğlunun keleş kafasında bir öpücük kondurmuş. Çocuklar ondan sonra Keloğlan artık her gün saraya gitmiş. Yoksulluktan kurtulmuşlar, bolluk bereket içinde yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bize bu güzellikleri anlatan masal kahramanlarına, Keloğlan'ın başına. Diğeri dinlediğiniz için sizlere gelsin. Üçüncüsü de Keloğlan'ın diğer masallarına. Keloğlan bir yanıyla saf, temiz, bir yanıyla cinfikir, kurnaz, bir yanıyla tembel bu masaldaki gibi, bir yanıyla istediği anda en e, güzel işleri yapan, en çalışkan olan, bir yanıyla komik, güldürücü, bir yanıyla da Derin düşünen, üzüntü ve üzüntüyü yaşayan, bütün duyguları yaşayan özel bir masal kahramanı. Keloğlan çocuk mu, büyük mü aslında tam bilemiyoruz. Belki çocukluktan çıkıp büyüklüğe geçmek isteyen, yetişkin olmak isteyen, anasının da öğütleriyle bir baltaya gerçekten sap olmak isteyen bir yanı olan bir e, masal kahramanı. Büyümek isteyip de aslında masallar boyunca bunu tam olarak beceremeyen bir masal kahramanı. Ama çocuklar masalları okursanız, dinlerseniz başına öyle şeyler geliyor ki dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor, sarmala giriyor, giriyor. Sonunda öyle bir şey oluyor ki hayat ona en güzel hediyeyi veriyor. O masalların sonunda ya padişahın kızıyla evleniyor ya da bolluk berekete kavuşuyor. Belki de bu masalın içinde yeni masallarda, başka masallarda birinde yine padişahın kızıyla da evlenmiştir. Keloğlan bizim değerli bir masal kahramanımızdır. Onu okumanızı, başka masallarda da dinlemenizi öneririm. Eğer yorumlarınız olursa bu YouTube kanalının altına yazabilirsiniz. Dinlemek istediğiniz masallar olursa da yazabilirsiniz. Çocuklar, yeni bir masal saatinde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.